Hepinize tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Beren. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Daha doğrusu bugün ikinci videom bu. Survivor'ın dördüncü bölüm, ay 3, ha üçüncü bölüm çekiyorum. İlk önce şöyle bir yukarı çıkalım. Yalnız iyi ki de altın aldık ha. Bir önceki bölümde. Şurada demir var mı? Hiç yok. Fırına gelelim. 9 demir olmuş. Dur lan. Demir. Oo, çok az kalmış. Hepsi buradaymış. <laughs> Ben de çok az. Aa, çok az kalmış. Diyorum. Hop. Aslında kömür koyalım ya. Demirden bir zırh yapalım kendimize ya. Zırh yapalım ay. Tamam, son bir tane kaldı. Hop, tamam. Şimdi gene maden kazalım. İki bölüm boyunca tamamen maden kasacağım. Arkadaşlar bu bölümde belki sonlara doğru sesim gelmeyebilir. Çünkü bir önceki bölümde öyle yazmıştım. Tabii bir önceki bölümü izleyenler için bu. Bir önceki bölümü izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Hop. Bir önceki bölüm de çok güzeldi. Benim için hatta bütün bölümler güzel mi olsun? Torch. Hadi bir altın veya diamond çıksın. Şimdi diamond çıkarsa var ya çok mutlu olurum. Diamond çıkmazsa da bağırırım. Dur lan. Yanlışlıkla buraya kazdım. Burayı da kazdım. Hop. Ben hep yolları böyle yapıyorum. Bir anda demiri başka bir şey zannettim. Ya şey altın ya da diamond. İkisini de zannettim. Acaba hangisi böyle şimdi? Bir baktım demirmiş. Yalnız demiri de güzel verdi ha, kötü vermedi. Kaç demir? 7 demir bayağı iyi.
Hop hop hop. Oğlum burada 2 saattir kazıyoruz ya. Yorulduk biraz. Bir daha mı çıkarttım? Vallahi ben Bedrock'a gelmiş midir? Vallahi yaklaşmıştır, hemen söyleyeyim. Ya gene mi demir? Altında bile demir var ya. Bu arada neye geldik? Bedrock. Sonunda Bedrock ya. Lan. Burası lav, lav diye korktum. Bedrock'ta lav. Çok mantıklı. Diamond. Diamond. Yeah. Ama bir tane. Ben de yeah diamond buldum dedim. Baktım bir taneymiş. Diamond diamond'dır. Diamond set yapacağım lan. Bir diamond'da. Keşke bir diamond'da bir sürü diamond set falan yapabilsek ha. Redstone bulduk. İşimize yarayabilir belki. Alalım. Hem bir de bize XP de veriyor aslında. Hem de çok fazla XP veriyor bence. Biz 3 seviyeymişiz ya. Ben daha bir seviye değilim zannediyorum. Tabii Redstone sayesinde 4 olduk ama yani. Şuralarda biraz diamond arayalım. İnşallah bir tane daha diamond bulurum ha. Ben de uyan wow diamond dedim yan içinden. Bak kazılmıyor. Hoppala. Vallahi diamond yok ya. Bari dur, diamond olmasın altın olsun. Yani taştan farklı bir şey çıksın ve bedrock'tan yeter. Çünkü ikisi de beni baydı. Bak kazamıyorum ha. Hop. Hop. Aa daha ay, ne diamond iron.
Ya iron da aslında çok önemli bir şey değil ya. Çok kolay buluyorum artık. Aslında öyle kolay değil. Bir dakikada bir tane falan. Da iron'ın üstüne kömür koydu. Koymuş. Ben koymadım. Ben nasıl koyayım ki? Işınlanma gücüm yok. Keşke olsaydı. Böyle bütün diamondları yerine. Onun yerine bütün kömürlerini yanına ışınladım. Yalnız iron kazma da bitti bitti. Baksanıza. Gücü çok fazla. Bunu da kırdım biter bence. Oo. Dayanıklı çıktı der. Tam dayanıklı diyecektim. Burayı da kazmış oldum. Kaç tane taş geldi? 2 stack. Yok artık. Hatta 3 stack. Hop. Bomboş gidelim. Dur, Diamond'a gidelim. Hava atalım. Aa, zenginim. Zenginim. Lan çıkış yeri nerede? Bir anda burayı Diamond zannettim. Alıyorum şunları da. Bunları da boşalt. Aa, zenginim. Lan attı. Ha, atmamış. Şimdi attım. Çaktırmayın, ben attım. Şunu da atalım. Tut at. Bir geri al. Pro olduğumuz için hep geri alıyoruz yani. Yalnız çıkış yeri nerede? Heh, ben de bir anda çıkış yerini buldum ama nerede ya? Böyle dedim böyle. Aslında öyle bir şey demedim. Auto jump benim açık değil mi ya? Açık diye biliyorum. Keşke 3 diamond'um olsaydı. Diamond kazma yapardım. Hop hop. Tak, zıplasana. Hop. Oh be, sonunda çok yaklaştık. Aslında çok yaklaşmadık. Full iron olacağım. Full iron set. Iron kazma falan da yaparım. Hiç zırhlarım canı gitmemiş. Burada 2 tane pişmiş. Şimdi 23 tane koyalım. Yani bir anda ben de ne koyayım dedim.
Bir tane istiyorum. 8'e 7 ekle. 15. 15 2 ekle. 17. 3 ekle. Ne ben böyle bir şey yapıyorum ki dünyanın kulesi yapıyorum. 17'ye 3 eklersen 28. Ay, 28 tane gerekiyor. 20. 28 tane gerekiyor. Şu an kaç tane var? 5, 6, 7 ve 8. 7 yapalım, pantolon yapalım. Son kaç tane gerekiyor? 8. Yeah. Bir anda aa, kar yağıyor. Bu arada bizim difficulty açık mı kapalı mı? Aa, kapalıymış. Doğru ya, bir önceki yani <laughs> bugün kapatmıştım. Var ya tavuk seni creeper ay zombi zannettim. Gel buraya. İşim bitti senin tavuk. Hop. Bir anda onu basmayı unutunca üzülmüştüm. Son 4 tane. Hop hop. Hadi her şeyi koyalım. Tek diamond kalsın çünkü ben diamond'ım. Bir şunları da alalım. Pişirecek şeyleri alalım. Bir şunların hepsini koy. Şunları koy. Şunları yok, bunları da koyma. Ben direkt şeyleri yapacağım. Dur ya. Heh, tamam böyle. Son 2 tane gerekiyor. Olmuştur tamam. Tamam. Ne yapacaktım? Ha. Nereye girecektim daha doğrusu? Crafting table. Ve full iron. Yeah. Bendeki eşyalar da kötü değil. Taşları da alalım mı? Yok, taşları almıyor. Domuz etini alalım mı? Benim bugünkü bütün madenlerimin toplamı güzel ya. Dur. Stick'im var mı? Hemen şuradan bir stick alayım. Stick yapayım. Stick aldım. Aa, kürek bu falan.
Son iki iron değil, üç iron pişirelim. Hoppala. Hadi 3 iron da pişsin hemen. Ve videonun sonuna gelelim. Belki 3 iron pişmeden de gelebiliriz. Bir. Şimdi de gelelim. Kapanış şimdi yapayım. Yapsam biraz. 13 dakika oldu video. Bastım. Tamam. Iron kazma yapıyorum. Bir tane de kılıç yapıyorum. Çok güzel. Bir tane de kılıç yapalım o zaman. Tamam. Bir sonraki bölümde devam ederiz. Hop. Hop. Dur ya. İlk başa şunları koyalım. Şöyle hava atalım biraz. Hop. Diamond. Sonra en değerlilerden en kötülere. Altın mı daha değerli? Iron mı? Kömür bence en değersiz. Altın yapalım. Yani alt daha zor bulunanlar sırasına göre yapalım. Sonra bu daha zor bulunuyor. Sonra bu daha zor bulunuyor. Sonra da bu. En zor diamond bulunuyor. Hala akşam oluyor ki. Dur biz bir difficulty açalım ve videonun sonuna gelelim. Videonun sonuna hızlı geliyor. Arkadaşlar hepiniz görüşürüz. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Ben o toprağı neden kırdım? Neyse. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve dur lan. Ve hoşçakalın.